Sebebim sensin, her gece dua ederim, belki kader yazar adını kaderim.
Sığmam tamam, sensiz yolum karanlık. Sen gelince ışık doluyor bu adalık. Bende kal, başka kapı aralama. Kalbimde taht kurdun, kimse hayal bile kuramasın yanına.
Gördük, dünya durdu. Sözlerim sana aşka kim duyu sorsun. Aşkım yeminini bana sorun sorsun. Bu çocuk neyi sever desin can olsun. Kalbimde can sıkanlar, kalbimde kınarsan, gözlerin aklım aldı. Sebebim sensin, her gece dua ederim, belki kader yazar adını kaderim.